Geçen hafta iki büyük derbi yaşandı. Galatasaray evinde Fenerbahçe'yi ağırladı ve Türkiye Kupası'na Fenerbahçe'yi veda ettirdi. Sonrasında ligde İnönü'ye konuk oldu ve Beşiktaş'la karşılaştı. Geçen hafta ile ilgili her şeyi Ceyhun'la konuştuk ve yanımızda bir de misafirimiz vardı.
And now when the saints go marching in.
Ceyhun'un yanındayım yine. Ceyhun'cum nasılsın?
Estağfurullah, ben senin yanındayım.
Ve yanımızda bir misafirimiz var.
İşte o.
Altan abi nasılsın, iyi misin?
Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar.
Tiyatrocu dostum Altan gördüm, kırmadı sağ olsun bugün öğle yemeğimizden önce seninle röportajımıza dahil oldu. Ayrıca yeni bir derbi geride bıraktık biliyorsun, Beşiktaş Galatasaray derbisi.
İki derbiyi bıraktık aslında.
Evet, sonuncusu Beşiktaş, ben Fenerbahçe'yi bulamadım. Beşiktaş'ta Altan abi buldum. O da bizim bu Galatasaray T V'nin bugün misafiri. Çok kendisi hakikaten kaliteli, öyle nefis, akademik bir Beşiktaşlıdır.
Neler söyleyeceksiniz peki Beşiktaş Galatasaray derbisiyle ilgili Altan abi?
Eğer izlediniz mi diye sor önce kendisine.
Ee, izlediniz mi?
Evet, ikinci perdesini, yani ikinci <laughs> perdesini tiyatrodan kalma alışkanlık çekimdeydim ben.
Tiyatrodan dolayı.
Biz aslında e, diğer Altan'la, Altan Erkekli, yine böyle çok sıkı Galatasaraylı bir arkadaşımızla birlikte e, izleyecektik. Fakat çekim biraz uzadı. Ben golden beş dakika önce katılabildim. Herkes bana şey dedi, uğurlu geldin tabii dedi. Beşiktaşlar, Galatasaraylılar da uğursuz geldi dediler.
Evet. Yıldırım Demirören bu sene transfer yapmayacak, Altan abi gidecek maçlara.
Evet, evet.
Bu arada hemen itiraf etsin, etmezse ben söylüyorum. Ee, gel dedim Altan abi maçı beraber izleyelim. Yok biz siz beni yenersiniz, gelmek istemiyorum dedi ve gelmedi.
Yani açık söylemek gerekirse ben çok umutlu değildim. Bir de yani bir anda baktım lider olmuşuz. Son iki üç haftada gösterdiğimiz bizim performansla sizin ve Fenerbahçe'nin gösterdiği kötü performansla bir anda hediye gibi geldi. Umarım koruruz ama ben bu sene çok ümitli değilim açık söylemek gerekirse.
Kaç hafta sonra e, lider olduğunuzu biliyor musunuz Altan abi?
E tamam, ne yapalım? İki seneden fazlaymış. Bir senede elli iki hafta var.
Ben
elli iki, elli iki, yüz dört, yüz otuz yedi. Tamam, iki buçuk sene.
<laughs> ben bir şey demek istiyorum bir de, bir anda lider olan bir anda da liderlikten kaybolabilir.
Evet.
Yakaladın beni.
<laughs> Evet, neler var bir hafta ara verdiğimiz
<laughs>
Bir de onun öncesinde Fenerbahçe e, derbisi vardı.
Kaleydoskop'ta? Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çünkü çok konuşuldu.
Niye küstün şimdi? Dur, niye küstün? Gel buraya. Efendim, Fenerbahçe maçıyla ilgili şunu söyleyelim. Her şey bir tarafa. Fenerbahçe'yi kupadan elemek çok güzel bir Galatasaray olarak.
yirmi beş sene oldu ya. Onlar için üzülücü bir durum.
Ee, çok üstlerine gitmeyelim istersen, zaten birçok olay oldu. Ee, daha temiz bir derbi olmasını dilerdik. Ben herkesin aksine Cüneyt Çakır'ın hemen hemen tüm kararlarını doğru buluyorum. Çok garip bir şekilde.
Öyle mi?
Evet, çok doğru buluyorum. Bence herkes öyle yönetmeli maçı. Ee, kart elindeydi sürekli. <laughs> Lincoln'e gösterdiği hariç tabii ki. Hemen hemen hepsini doğru buluyorum. Ee, profesyonel futbolculara yakışmayan bazı hareketler vardı. Çok isim vermeyelim. Çok olayları artık biz de körüklendirmeyelim. Herkes konuştu. Ee, hoş değildi birinin birinin boğazını sıkmaya çalışması. Biz tam tersini anlatıyoruz burada seninle Eylül'den beri. Elimizi sıkalım diyoruz. İnşallah bir daha öyle bir derbi görmeyiz. Ligde yaşanacak olan Fenerbahçe Galatasaray maçında daha temiz bir galibiyet temenni ediyoruz.
Bu arada Galatasaray iki derbiyi geçirdikten sonra şimdi de Kayserispor'la karşılaşacak. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Aslında e, derbi kadar güçlü ve e, gerçekten önemli bir maç. Biliyorsun Mehmet Topuz gibi, Gökhan Ünal gibi çok beğendiğimiz Mehmet Eren gibi futbolcular var orada da. Hoş, güzel Avrupa'yı bir maç olacak diye düşünüyoruz. İnşallah seninle beraber yan yana izleyeceğiz. Ve e, Kayserispor'u Galatasaray yenerek emaneti geri alacak diye düşünüyorum.
Marching in. Now when the saints.
Herkes hakemlerle ilgili bir şeyler konuşuyor. Hakemlere yapılan bu eleştirileri nasıl değerlendiriyorsun peki Ceyhun?
E, bu dünyanın bütün liglerinde hakemler eleştiriliyor. Fakat bizde e, hakemler eleştirilmeye maç oynanırken başlanıyor. Ben buna karşıyım. E, özellikle Ümit Karan bizden canımız, ciğerimiz, yıldızımız. Ümit Karan'ın Bünyamin Gezer çok konuşması beni rahatsız etti. E, onunla da anlıyorum. Kan değerleri çok yüksek. Oradaki stres, oradaki e, vücudun e, doğru orantıda yükselttiği bir sinir var. Ama yine de biraz hakim olmak lazım. Hakemlere biraz yardımcı olmak lazım bence. E, Oğuz Sarvan yeni bir M H K başkanı ve yeni bir anlayışla geldi. Hasan Doğan yeni bir yönetimle geldi. Biraz e, teknik direktörler falan e, hakemle ilgili bence biraz dikkatli konuşması lazım. E, yöneticilerimiz de öyle, teknik direktörler de öyle. Ben Kalli'yi çok beğeniyorum hakemle ilgili konuşmalarında. En azından bir mizah içeriyor, ironi içeriyor. O yüzden çok mutluyum. Hakemlere destek tam destek olsun diyorum.
Altan abi sen?
Spor barıştır, kardeşliktir. Ee, yani tabii ülkemizde sadece spor ve kardeşlik olarak görülmüyor. Sporun arkasında başka şeyler halledilmeye çalışılıyor. O yüzden buralara e, geliyoruz. Ama yani sporu spor olarak görelim. Toplumları e, uyutmak için bir afyon olarak görmeyelim. Toplumları uyutmak için bir afyon olarak görürsek iş buralara kadar gelecek. Mahalle kavgalarına, döner bıçaklarına, efendime söyleyeyim daha da böyle ağır şeylere gidecek. Sonuçta spordur. Bizim e, katarsis denilen bir şey vardı tiyatroda. Bedensel boşalmanın işlevi, e, rahatlamak odur. Ha, takımımız yener seviniriz, takımımız yenilir hafifçe üzülürüz ama o kadar, daha da abartmaya gerek yok.
Bir şey örnekleri verelim bir de. Bu örnekler daha fazla olması lazım. Mesela bakın e, Maradona örneği vardı. Biliyorsun Maradona yıllarca Napoli'de oynadı. İtalyanların hiç şampiyon olmamış takımını şampiyon yaptı. Ve İtalya Arjantin maçında Arjantin forması gibi de ulusal bir maç. Arjantin forması giyen e, Maradona'yı İtalyanlar çağırdı ve alkışladı o maçta. Yani bazı sevgiler sınır da tanımıyor. Bence bu sevgileri yayalım, nefretleri değil de e, hep bu yönde konuşuyoruz. Böyle örnekler olsun. Diyoruz ya Hakan Şükür'ü e, alkışlasın işte Fenerbahçeliler son kez Hakan Şükür'ü izleyecekler Galatasaray formasıyla belki de bu, bu sene. E, yapabilirsek çok iyi olur. Ya, e, böyle şeyler olsun. En azından e, bundan sonraki Galatasaray'ın deplasmanlarında diğer takımlara da buradan mesajımı iletiyorum. Hakan Şükür'e veda etmeyi unutmasınlar. Bir not daha, e, Trabzonspor, Konyaspor Trabzonspor maçında bir anons vardı. Yani o kadar güzeldi ki tüylerim diken diken oldu. Keşke hep öyle olsa. Konyaspor galip geldi ve büyük bir anons yapıldı maçtan sonra, doksan dakikadan sonra. Mücadelesinden dolayı Trabzonspor'u da alkışlıyoruz arkadaşlar diye bir anons yapıldı ve bütün stat Trabzonspor'u alkışladı.
Ne olur bunların çok olsa yani. Ne, neyimiz eksilir? Bundan mutlu olan insanlar olarak yaşamalıyız.
Ben bir de bir şey öğrenmek istiyorum senden Ceyhun. Ee,
Altan abi hiç alakası yok bir konuyla sanki. Sadece ona pas gelince göreve geliyor ya, anladın mı? Hacı hacı gibi yani ekon- ekonomik.
Yaş icabı, hayır, yaş icabı, yaş icabı topsuz alanlara koşamıyorum artık. Ya top ayağıma gelirse oynuyorum. <laughs>
Evet, bir şey söylüyordu.
son iki derbide Aykut vardı kalede.
Evet.
Neler söyleyeceksin Aykut'la ilgili?
Saçlarını kestirmesiyle <laughs> ilgili, Aykut'la ilgili e, şunu söyleyeceğim. Tabii ki başarılıydı. E, birer gol yedi her iki maçta da. Olabilir. Kalecinin gol yemek kaderi. E, Song'la Aykut arasındaki bir diyalogtan dolayı spor yazarları, bazı ulemalar çok konuştular. E, ben onu düzeltmek istiyorum. Song yetmiş altı doğumlu bildiğim kadarıyla otuz iki yaşına girecek. Aykut herhalde yirmi veya yirmi bir yaşında, çok genç. Ve e, Song defansın kaptanı. Song Kamerun milli takımının kaptanı. Takımın abisi, Aykut da onun kardeşi, her türlü fırçayı atma hakkına sahip. Orada bir diyalog yoktu. Orada bir monolog vardı. Song Aykut'a kızdı. Kızabilirdi. Herkesin içine kızması mı lazımdı bilmiyorum. Konuşuyoruz. Ama Song'la Aykut'un kavgası gibi yansıttılar yine bir kısım junta medyası. E, bu sadece bir abi kardeşin fırçasıydı. O fırçayı da her zaman abi kardeş atabilir. Altan Bey günü yirmi defa fırçalıyor.
Bugün fırçalamadım hiç değil mi?
Bir
Sen nasıl konuşuyorsun deminden beri ya? Neyse devam abi.
<laughs> Devam edemeyeceğim. Budur yani. Aykut'a başarılar, Orkun'a da başarılar. Mümkün olsa da ikisi birden oynasa keşke.
Adnan Polat maç sonrasında dedi ki Beşiktaş maçından sonra kimse heveslenmesin, Galatasaray şampiyon olacak dedi.
Oh. Ne güzel.
Altan abi bunda e, herhalde bir şey söylersin bununla ilgili de.
Bir şey söyleyeceğim önce Altan abiden önce, e, sözü ona bırakmadan evvel. E, Adnan Polat çok uzun bir konuşmanın arasında bunu söylemedi. Bunu söyledi ve bitti. Adnan Polat.
Öldürdü. Kimse heveslenmesin filan diye. Şu söylenebilirdi. Evet, biz daha kötü oynadık. Beşiktaş gol attı. Şu anda liderler.
Ya Adnan abimle sen nasıl konuşuyorsun öyle kardeşim ben senin
Kutluyoruz. Ulan sen senin al senin bak bak. Görüyorsunuz sayın seyirciler, spor dostluktur, barıştır, kardeşliktir. Yapılan şeyi görüyorsunuz. Bir kırmızı şey uzatıyor.
söyledim söyledim yapın yap, yaptık yapmayın.
Bir ötekisi. Orada orada baskı ve zulüm.